Herkese selam. Bugün Roblox'ta nasıl sizin için bir taktik videosu daha veriyorum. Kıyafet taktik videosu. Ana kanalımda izlemediyseniz gidip izleyebilirsiniz. Neyse. O zaman videomuzu geçelim arkadaşlar. Bakın. Bir tane kıyafet seçelim. Bir tanecik bir tane kıyafet. Aldık mı bunun kıyafetini? Bekleyin. Şimdi bekliyoruz. Bakın burada 8 yazıyor. Onu siliyoruz. Opera'da zaten mobilinde de yapabiliyorsunuz bu işlemi. Bakın Owner Commands diye değişik bir şey attı. Devam edin. Ya düşürdüm ya bunu 9'a kadar yükselteceksiniz ya da 0'a kadar alçak alçak indireceksiniz. Ya konuşamadım işte. Bakın. İlla ki olması lazım diye bir şey yok. Devam edin denemeye. Durun. Olmazsa başka bir şey bakarsınız. Gene olmazsa gidin diğer videoma bakın. Eskiden satılmayan kıyafetleri satıyorum artık. Bakın çıktı. Evet. Bakın çıktı. Bunu indirip resmi kaydet deyip create'e gelip kaydedelim değil mi? Create'e gelip arkadaşlar burada masaüstü sitesi diyeceğiz. O şekilde alıp indirip şey yapabiliyoruz, kullanabiliyoruz. Bakın. İndirdiniz, nasıl yükleyeceksiniz onu gösteriyorum. Parayı alıp veya alanlar veya almayanlar, alacaklar, almayı düşünenler baksın, iyi izleyin. Olan olmayan herkes detaylı baksın. Bir gün illaki lazım olur size. Aklınızın bir kenarında dursun. Dosya seç diyelim. Arkadaşlar boş yapmayın yorumlarda. Adminize boş yapmışsınız geçen video. Bir şey diyeceğim olmayacak. Bakın geliyorsunuz arkadaşlar. Burada ne var mesela? Alon link long CV diyelim. Bakın ben önce neler yüklemişim görüyorsunuz. Şimdi biraz daha yükleyeceğim. Karşınızda oldu. O indirdiğimi yüklemedim. Çünkü yüklemedim yani. Sebebi yok. Universal Kids Shirt indirdim şu an. Onu atıyorum. Quest Shirt. Bakın gitti. Diyor ki sen çok yükledin. Sonra tekrar yüklemeye devam ederim. Bakın.
Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadar da boş yapacak bir şey yok fazla. Kit Joyce'un tişörtünü bile yaptım. İsterseniz satışa koyarım bak, isterseniz. Bakın hatta satışa koyayım. Şunu bir eski tişört arkadaşlar. Ay ben bunu nostalji olsun kullanmak istiyorum. Eskiden Roblox oynamadım, bir kullanayım falan. Alayım diyecekseniz 5 Robux'a save ettim, alırsınız. Zaten 3 Robux geliyor, çok bir şey gelmiyor. Almak istiyorsanız alırsınız. Bakın. Robux nasıl kazanılır onun videosunu da çekeceğim. Prim de kasabilirim bakın. Şunu da açalım şimdi, durun. Red Awesome Sauce Shirt. Bunu durun. Configure diyeceğim. Nice nostalji yazayım. Bunu da 5 Robux'a durun. Save edelim. Save dedim. Bunu da 5 Robux'a kaydedelim. 3 Robux'a geliyor. Pek bir şey değil. Ben Robux pek önemli değil benim için. Ya size eski tişörtleri almak istiyorsanız da bulamıyorsunuz. Kit Joyce'un tişörtünü kaçırdınız diyelim. Diyelim oldu. Ya ben alamamıştım, üzülmüştüm. Ve şurada şeyler var. Oakley'nin tişörtü. Onları satışa koyarım. Arkadaşlar eski Event'in tişörtünü satışa koyacağım. Arkadaşlar şunu alın falan yapmayacağım. Ya kaçırmayın diyeyim, ben yer miyim bilmiyorum çünkü. Hemen alın. Kaçırmayın. Robux yüklemeyi düşünenler yükleyip bunları alacaksa alsın çünkü güzeller. Bakın bu da var. Stylized Female Shirt. Çizgi alt çizgi alt çizgi. Sale dedim. Arkadaşlar en fazla 4 bak 2 olmuyor, görüyorsunuz. 0 Robux kazanırsın, yapamazsın diyor. En fazla 5 yapmak zorundayız. Mecburiyet. Ben de isterim bunu free satmak ama işte yok. Britain Stripped var bak. Keşke o yetki bize gelse ama nerede? Belki millet yazarsa olabilir. Denizci gömleği. Değiştirelim. Siyah beyaz shirt dedim. Sonra sales'a bastım. Burada save edecek kendisi. 5 dedim. Bakın. Amacım Robux kasmak değil. Sizler gibi kişilere ulaştırmak.
Prim kasmak da değil. Benim amacımı bilenler bilir. Şuradan hatta yenileyim sayfayı. Ben pre aldım. Kıyafete Robux vermemek için. Şimdi satışta koydum. Pre almamdaki tek sebeplerden birisi. Ve geçerli sebeplerden de birisi. Elevens Jumper var. İsmini değiştireyim. Eski event şeysi yazayım. Niye bilmiyorum işte, yazdım ya. 5'te save'leyelim. Bakın bunu da 5 Robux'a satın alabilirsiniz. Ben de isterim bunu promo kod yerine alamayanlar bedava alsın. Tekrar söylüyorum. Bakın yani Palace VIP, Sad Boy Shirt falan hepsini keşke bedava yapabilsem. Ki alsanız siz de nerede? Süreli de olsa bedava yaparım siz arkadaşlarım alın diye. Off sale olanlarım var şu an bakın. Lineage, Switch, John, Elevens Jumper'da tekrardan şunu da şey yapayım. Satışı. Configure. Eski event şeysi pant yazayım. Eski event şeysi V2. Pantolon olarak bunu da yükleyeceğim. Var zaten arkadaşlar. Ben bunları satıyorum ki siz alın. Büyük bir kitleye hitap edebilmek. Bakın General Pants vardı. Kaldırıldı. O vardı, kaldırıldı. Niye kaldırıldı diye sormayın, süresi geçiyor eventler. Yani ne bekliyorsunuz arkadaşlar? Bakın. Shirt yüklemeyi deneyeceğim. Sürem var çünkü. Bakalım geçmiş mi? 8 dakikalık video olmuş. 9 dakika geçmesin arkadaşlar. Çok ciddi 9 dakika geçmesin. İstemiyorum. Dur bakayım bir dakika. Yok arkadaşlar, olmuyor. Dur, gördüğünüz gibi SCP şeysi var. Bambaşka video. Bakın SCP yükleniyor videosu. O videoyu da kaçırmazsanız güzel olur. Neyse arkadaşlar, böyle videoydu yani. Pek anlatacak bir şey yok.
Gördüğünüz gibi pek anlatacak bir şey yok. Gruplar falanlar filanlar işte. Daha çok bu tarz videolar gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup videolara like atabilirsiniz. Şu an Taha'nın hesabında olmama rağmen gidip kanalıma açıklamada yorum yapmışımdır. Duyuru videomdan izleyebilirsiniz. Sadece duyuru. Açayım hatta, durun. Bu videomu izleyip like atıp yorumlarda bakın yedek kanalım. Çok ciddi kötü yorum yapanlara hiç acımıyorum. Acımam da. Bu da benim kanalıma abone olursunuz gece exe 1. Burada kodlar vermiştim. Kaçırdıysanız üzülmeyin. Yeni kodlar gelir. Roblox yapar ya arkadaşlar bir şeyler.
Çok efsane.
Gördüğünüz gibi böyle yorumlar yaparsanız güzel olur. O da benim hesabım, merak etmeyin. Bakın bunun ilk gösterim olarak yayınladım. Şu an değiştiremiyorum maalesef arkadaşlarım diyor. 38 gün ne? 19 Ağustos'ta 9 saat 9.30'da salladım tarihi, çaktırmayın. İşte o yüzden 38 gün. Yeni video gelecek. Nasıl hızlı rebirth yapılır? Treasure Hunt Simulator Roblox. Çok kolay arkadaşlar. Aşırı kolay. Ya istiyorsanız bu video yeni videosunu çekerim. Onu PC'den çekmiştim. Burada Nightcore kanallarımız var. Şunlara abone olalım. Zenkun bakın. Burada 4 kanallar. Marimo, Underdogs. Abone olabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bu da işte ikinci hesabım. Yani yok başka yapacak bir şey. Diyecek bir şey. Bir arkadaşlar.